Sizin halkla ilişkiler tarifiniz nasıl hocam?
Benim halkla ilişkiler tarifim, e, dün ben Kültür Üniversitesi'ndeydim. Oradaki öğrenci arkadaşlara da anlatıyordum. E, temelinde şeyi alıyoruz da, Aristo'dan bu yanayı alıyoruz. Diyoruz ki işte bir iletişim modeli var. İşte bir kaynağı var işi, bir de hedefi var. Arada da mesaj var, gidiyor geliyor. Bu model aslında çeşitli değişikliklere uğradı, gelişti, melişti ama temel olarak aynı. Ee, söyleyeceğiniz bir lafınız varsa ama yoksa söylemeyin. Varsa söyleyeceğiniz bir lafı, bu lafı karşınızdaki halkla, public'in işte tercümesi diye halkla ilişkiler diyorlar. Ben halk kelimesini bir türlü buraya oturtamıyorum. Hep de bunun kavgasını yapmışızdır.
Kamuoyu diyebiliriz.
Kamuoyudur, hedef kitledir vesaire. Karşıdaki hedefe e, en etkili kanalları seçip sözünüzü gönderecek bir çalışmadır. Sonra da oraya kulak vererek onlardan gelen reaksiyonları da ölçtükten sonra geliştiren bir çalışmadır. O da işte bizim besleyici tepki, feedback dediğimiz çalışma. Bunu başarılı yaparsak ve aradaki parazitleri kesersek aslında bu halkla ilişkiler tanımı derken iletişim tanımını yapmış oluyorum ben. Belki de yavaş yavaş e, hepinizin ve genç arkadaşların da yaptığı gibi halkla ilişkiler deyimi yerine iletişim deyimini yerleştirmek lazım. Daha anlamlı ama çok daha geniş kapsamlı. Onun da zorluğu burada. Çünkü teknolojide de iletişim var, tıpta da var, hukukta da var, işte her yerde var.
Evet.
Onu bizim yaptığımız iletişimden nasıl ayıracağız? Bence şöyle ayıracağız. Onlar da iletişim yapacaklarsa gene bize ihtiyaçları vardır. Yani biz iletişimciler kanalıyla yapacaklardır. Bir elektrik mühendisi bu işi yapmayacaktır.
Evet.
Bir iç hastalıkları uzmanı bu işi yapmayacaktır.
Evet.
Dolayısıyla iletişimcilerden hem bir şey öğreneceklerdir hem de iletişimcileri görevlendirip mesajlarının hedef kitleye ulaşmasını sağlayacaklardır diye düşünüyorum.